Yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. bin dokuz yüz doksan yılının Temmuz ayıydı. Askerden yeni geldiğim zamanlardı. Birkaç gün olmuştu. O akşam öyle yağmur yağıyordu ki tabiri caizse gök delinmişti. Yağmur yağmasa bile haftanın beş günü elektrik kesikti. O akşam annem ve kardeşimle gaz lambası yakıp sohbet ederken komşumuz Emine teyzenin sesini duydum. Çığlık atmıştı resmen. Yağmurun sesi bile Emine teyzenin sesini bastırmadı. Emine teyzeye bir şey olmuştu. Hemen ayağa fırladım. Annem o anda elimden tuttu. Otur yerine dedi. Emine teyzeye bir şey oldu galiba anne. Bir bakayım desem de annem elimi bırakmadı. Kız kardeşim de tepki göstermedi. Kardeşimin bakışlarından bir şey olduğunu anlamıştım. Annem evden çıkmamam konusunda uyarıp uyumaya gitti. Kız kardeşime neler olduğunu sordum. Emine teyze altı aydır normal değil. Cin musallat olmuş. Hocalar geldi ama çözüm bulamadı. Kızı bile yanında kalamıyor. Sabah gelip yemeğini bırakıyor. Evini temizleyip gidiyor. Özellikle geceleri çok tehlikeli dedi. Yanı başımızdaki komşumuz Emine teyzeye yardım edemedim. Zaten cin kelimesini duyunca korktum. Emine teyzenin kızı Sümeyye köyden biriyle evliydi. O bile annesine yaklaşamadığına göre gerçekten ciddi bir durum vardı. Kız kardeşim yer yatağını hazırladıktan sonra annemin yanına gitti. Yatağa uzanıp Emine teyzenin halini düşünmeye başladım. Ara ara çığlıklar gelmeye devam etti. Diğer komşular da duymuş olmalıydı. Yağmur sakinleşince çığlık sesleri daha da belirgin hale geldi. Uyumaya çalıştım. Uykuma engel olan Emine teyzenin sesi değildi, düşünmekti. Düşündükçe korktum. Kendi kendime hayaller kurdum. Cin nasıl bir şeydi? Bir insana neler yapabilirdi? Ne kadar bunları düşündüm bilmiyorum. Uyuduğumun farkında değildim. Bir an bulunduğum odanın camına vuruldu. O an gözlerimi açtım. Emine teyzenin sesiydi. Sesimi duydun ama bana yardım etmedin dedi. Kız kardeşimin anlattıklarını hatırladım. Emine teyzeye cin musallat olmuştu. Gece vakti cama vurup bana sesleniyordu. Korkuyla yorganı başıma çektim. Bildiğim tüm duaları okumaya başladım.
Bana yardım etmedin. O dualar seni kurtaramaz. Sen de benim yanıma geleceksin. Onlar seni de alacak. Bunun gibi bir sürü şey söyledi. Ne zaman son bulduğunu da hatırlamıyorum. Uyandığımda sabahtı. Hiç uyumamış gibi yorgun ve bitkin hissettim. Gözlerim açıldığı anda olanlar aklıma geldi. Annem ve kardeşim benden önce uyanmıştı. Kahvaltı yapıp dışarı çıktım. Evimiz tek katlı olmasına rağmen yerden bir metre yüksekliği vardı. Emine teyzenin evine baktım. Sabah olmasına rağmen yine de korktum. Emine teyze dışarıdaydı. Biraz sonra kızı çıktı. Emine teyzeye bir şeyler yedirdi. Yarım saat sadece izledim. Acaba gece yaşadıklarım etkisinde kaldığım için mi? Yoksa gerçekten bir şeyler mi oluyordu? Emine teyze saatlerce felç olmuş hasta gibi kapı önünde oturdu. Anlatılanlardan ve çığlıklardan etkilenmiştim. Başka açıklaması olamazdı. Durduk yere neden bana cin musallat olacaktı ki? Günlük işleri halledip zamanı geçirdim. Emine teyzenin kızı Sümeyye ile konuşmayı düşündüm. Annesinin durumu ortadaydı. O gün kararsız kaldım, konuşmadım. Gece olanları kimseye anlatmadım. Akşam yemeğinden sonra normal sohbet ederken yine Emine teyzenin sesi geldi. Bir süre duymamış gibi, normal bir olaymış gibi sohbetimize devam etsek de kulakları tırmalayan bu seste başka bir şeye odaklanmak mümkün değildi. Annem ve kız kardeşim de susmuştu. Kısa süre yine Emine teyzenin sesini dinledikten sonra erken yatın, sabah işimiz var dedi annem. Herkes yatağına çekildi. Bu durum bana hiç normal gelmedi. Kimse Emine teyzeye yardımcı olmuyor. Çığlıklarını, bağırmalarını dinlemekle yetiniyorduk. Ben tek başıma bir şey yapamazdım. Köydeki insanlar olarak bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Kadın gözlerimizin önünde acı çekiyordu. Korksam da hiçbir şey yapmamak beni rahatsız etti. Biraz düşündüm. Muhtarla konuşmaya karar verdim. Kendi kendime planlar yaptım. Emine teyzeyi kurtarma hayalini kurdum. Henüz uyumamıştım. Emine teyzeyi kurtarma planı yaparken yattığım odanın kapısı açıldı. Kız kardeşim içeri girmeden şunu söyledi. Annem ahırda abi, ineklerden birisi doğum yapıyor, yardım et dedi. Bunu duyduğum anda yerimden fırladım. Tek geçim kaynağımız hayvanlarımızdı. Kıyafetlerimi giyinip ahıra koştum. İçeri girdiğimde yukarıda asılı olan gaz lambalarından biri yanıyor. Annem yere çökmüş bir şeyler yapıyordu. Tam olarak göremiyordum. Annem bir şeyler yapıyordu ama doğum yapan hayvanı göremedim. Hareket eden sadece annemin elleriydi. Anneme seslendim. Cevap vermeyince yanına yaklaştım. O an bana doğru döndü. Ne ileri ne geri bir adım atamadım. Donup kaldım. Annem yerden aldığı pisliği yüzüne sürüyor. Sırıtmasından bundan keyif aldığı belliydi.
Hayvanlar hareketlenmeye başladı. Hayvanların hepsi bağırınca ortam değişti. Ne olduğunu bilmiyordum ama şimdiye kadar yaşadıklarımı rüya gibi hissetmeye başladım. Hayvanlar bağırmaya devam etti. Annemle kardeşim ahıra geldi. Neler olduğunu anlamadığım için bir süre konuşamadım. İkisi de burada ne yaptığımı sordu. Konuşmak o kadar zor geldi ki onlara cevap veremedim. Koluma girip beni eve götürdüler. Annem sürekli iyi misin diye sordu. Kız kardeşime bakışından neler olduğunu tahmin ettiğini anladım. Güneşin doğmasıyla ve annemin dualarıyla biraz da olsa kendime geldim. Olanları anlattım. Annem soğukkanlı bir kadındı. Belli ki sana da musallat olmaya başladılar dedi. Birkaç saat sonra kendimi toparladım. Muhtarın yanına gittim. Kendi durumumdan bahsetmedim. Emine teyze için bir şeyler yapmamız gerektiğini söyledim. Muhtarın da korktuğunu fark ettim. Elimizden bir şey gelmez diyerek geçiştirdi. Musallat büyükse bütün köyü etkiler. O zaman daha kötü olur. Köy diye bir şey kalmaz. Bir an önce önlem alalım. Emine teyzeyi kurtaralım dedim. Bütün köyün musallat altında kalma ihtimali muhtarı biraz düşündürdü. Allah korusun deme öyle şeyler dediği anda ayağa kalktım. Biz köyümüzün insanına yardım etmezsek Allah bizi korumaz. Bugün ona musallat olurlar, yarın bize. Bunu bil muhtar diyerek sinirli bir şekilde yanından ayrıldım. Emine teyzenin kızı Sümeyye'nin evine gittim. Kapı açılınca kocasının evde olup olmadığını sordum. Birkaç gün önce çalışmaya gittiğini, bir aydan önce gelmeyeceğini söyledi. Bunu da yeni öğrenmiştim. Ulu orta konuşmamak için kocasını sormuştum. Direkt konuya girdim. Sümeyye bacı, annenin durumunu öğrenince çok üzüldüm. Bunun hal çaresi yok mu? Elimden bir şey gelsin istiyorum. Emine teyzeyi kurtarmak istiyorum dedim. Sümeyye'nin gözleri o anda çeşme oldu. Kimse yaklaşmıyor. Kaç kişinin ayağına gittim bilmiyorum. Kimse yardım etmedi. Eşmebaşı diye bir köyde hoca varmış. Onu söyleyen çok oldu. Onun da para istediğini söylediler. Zaten gittiğim hocaların hepsi para istedi. Kocam da bu yüzden gurbete gitti. Biraz para kazanıp annemi kurtarmak istiyor. O geldiğinde Eşmebaşı'ndaki hocaya gideceğiz dedi. Sümeyye'nin hali içler acısıydı. İçim burkuldu. Hocayı herkes tavsiye etmişti ama kimse yanına gitmemişti. Gidelim hocanın yanına Sümeyye bacı, konuşalım, belki yardımcı olur dedim. Oraya kadar gidip boş dönersen olmaz abi, kocam gelsin gideriz dedi. Sümeyye'den hocanın ismini öğrendim. Fehmi isminde biriydi. Dilim hoca demeye varmadı. Para karşılığı bu işi yapan birine hoca demek bana doğru gelmiyor.
Eşmebaşı köyü uzak sayılabilecek bir mesafedeydi. Eve gelip anneme durumu anlattım. Annem de Fehmi Hoca'nın para karşılığı yaptığını söyledi. Anneme ısrar ettim. Gidip konuşalım dedim. Annem bana uzak durmamı söylese de bana da cinlerin musallat olduğunu hissediyordum. Annem de bunun farkındaydı. Çünkü gece olanlar normal değildi. Annem uzak kalırsam geçeceğini söylüyordu. Bana göre öyle değildi. Annem de bunun farkındaydı ama kabullenmedi. O gece korkuyla uzandım yatağıma. Emine teyzenin sesi gelmeye başladı. Bu kez başkaydı. Çünkü benim ismimi söylüyor. Seni dalacaklar diyordu. Yorganın altında sessiz sessiz uzun süre ağladım. Bazen kurtar beni diye bağırıyor. Bazen bizimle olacaksın diyordu. Sabah gözlerimi açtığımda bitkindim. Fehmi Hoca'ya gitmekten başka çare kalmamıştı. Bu olayın büyüyeceği aşikardı. Annem dahil köylülerin bu işten uzak kalmak istemelerine anlam veremedim. Köyden birinden traktör aldım. Annem engel olmaya çalıştı ama onu dinlemedim. Sonunda o da benimle geleceğini söyledi. Gitmeden önce Sümeyye'nin yanına uğradık. Fehmi Hoca'yla konuşmaya gideceğimizi söyledim. Sümeyye buna sevindi ama umutsuzdu. Annem Sümeyye'ye yalnız kalma istersen sen de bizimle gel dedi. Kız kardeşimi teyzeme bırakıp yola koyulduk. Traktörle iki saat sürdü. Sonra sonra Fehmi Hoca'nın evine geldik. Kapı açılınca şaşırdım. Suratsız, çenesinde sayılı sakal olan, belki de dünyanın en çirkin adamı karşımdaydı. Kafasının ortası kel, yanlarda tel tel uzun saçları vardı. Ne var diyerek karşıladı bizi. Sakin kalıp durumu anlatmaya başladığımda içeri girmemizi söyledi. Ev demeye bin şahit isteyen, pislik içinde, ahırdan fark olmayan bir yerde yaşıyordu. Etrafta içinde ne olduğu belli olmayan leğenler, tabaklar vardı. Annem ve Sümeyye ağzını burnunu kapattı. Kusmamak elde değildi. Zor da olsa anlattım. Benim çözemeyeceğim musallat olamaz. Beni memnun ederseniz çözerim dedi. Paradan bahsediyordu. Ne kadar para istediğini sorduğumda tahminimden çok daha fazla bir miktar söyledi. Üç kişi bir yıl boyunca çalışsa toparlayamazdı. Başka bir yolunu sordum. Başka yolu yok diye bağırdı. O an sinirlendim. Madem parayla yapıyorsun bu işi, kendine daha temiz bir ev bul. Belli ki aldığın parayı harcamayacaksın. Kim bilir kaç kişiden bu kadar para aldın. Ahırdan daha pis bir evde yaşıyorsun dedim. Sinirlenmişti. Çıkın dışarı diye bağırdı. Dışarı çıkıp öfkemin dinmesini bekledim. Traktöre bineceğimiz anda kadının biri bize seslendi. Annem yanına gidip kadınla bir şeyler konuştuktan sonra yanına gelmemizi işaret etti. Eli yüzü düzgün normal bir kadındı. Buyurun misafirim olun, çayımı için. Bu adamın kapısına geldiyseniz derdiniz büyük dedi. Çay ve yemek ikram etti. Ben de o kadına durumu izah ettim. Kendi durumumdan bahsetmedim.
Bu adam hoca falan değil, azılı bir büyücü. Eğer onun dilinden konuşmazsanız bırakın yardım etmeyi, sizin başınızı daha da çok belaya sokar. Sizden istediği para çok fazla ama başka çaresi var. Birkaç tane altın bulun. Neden bunu yaptığını bilmiyorum ama birkaç tane altını kabul ediyor. Bunu da söylemiyor. Altınları bulup kapısını tekrar çalın. Büyücü ama bu işi yapıyor. Köylü çok iyi tanır onu. Şehirden gelenler bile oluyor dedi. Kadın bunları anlatırken Sümeyye iki tane altın çıkardı. Bunlar yeter mi diye sordu. Kadın ise bilemem, akşam olunca tekrar kapısını çalın dedi. Kadının dediğini yapıp kapıyı tekrar çaldım. Kapı açıldığı anda Sümeyye elindeki iki altını Fehmi'ye uzattı. Büyücü Fehmi'nin o an gözleri fal taşı gibi açıldı. Şaşkınlık içindeydim. İçeri girin hemen diyerek alelacele bizi içeri aldı. Bundan iki tane daha istiyorum dedi. Fehmi'nin altınlara zaaf olduğu belliydi ama bu kadarını tahmin etmiyordum. Bakışları, hareketleri bile değişti. Önce bize yardım et, sonrasında iki tane daha vereceğim dedim. Ne derdiniz var, anlatın çabuk dedi. Bunu söylerken gözlerini altınlardan ayırmadı. Sümeyye tekrardan anlatmaya başladı. Dinlemiyor gibi bir hali vardı. Sürekli altınlara baktı. Sümeyye konuşmasını bitirdiğinde Fehmi başını kaldırdı. Bana baktı. Sen de musallat altındasın. Birkaç gün sonra onların içinde olacaksın dedi. Ben kendi yaşadıklarımı anlatmamıştım. Büyücü olduğu için bunları bilmesini normal karşıladım. Sizi kurtaracağım. Anlaştığımız gibi iki tane daha vermezseniz şu anki durumunuzdan daha beter bir hal alırsınız dedi. Fehmi'ye vereceğimi söyledim. Bizi dışarı çıkardı. İki saatten fazla dışarıda bekledik. İki saat sonra dışarı çıkıp muskaya benzer bir şey verdi. Bunu üzerinde taşı. Musallata uğrayan kadının evine gir. O evde küp var. O küpü bana getireceksin. İçini sakın açma. Küpe zarar verme. Yarın gece burada olun. Sana verdiğim tılsım göz perdeni açacak. O evde neler olduğunu göreceksin. Aynı zamanda Emine kadına musallat olan cinlerden seni koruyacak. Korkuna hakim olman çok önemli. Korkarsan yapamazsın. Bu sebepten dolayı sana verdiğim şeyin seni koruyacağını bil. Nasıl koruduğunu da göreceksin. Emine kadın senin ona yardım etmeni istedi. Cinler bunu bildiği için sana musallat oldu. Engel olmaya çalışıyorlar. Şimdi gidip söylediğimi yapın dedi. Verdiği şeyi gömleğimin cebine koydum. Gece yarısı köye geldiğimizde Emine teyzenin sesi yankılanıyordu. Sümeyye'nin gözyaşları durmadı. Eve doğru yaklaşırken gözlerime inanamadım. Onları görüyordum. Şekilsiz değişik varlıklar her yerdeydi. Beni asıl korkutan benim etrafımdaki daha heybetli olanlardı. Benimle beraber hareket ettiler.
Kapıdan içeri girdiğimde evin içinde adım atacak yeri yoktu. Her yerde onlardan vardı. Etrafımdaki varlıklar benden önce hareket etmeye başladı. Onlar hareket edince Emine teyzenin evindekiler duman olup sağa sola süzülmeye başladı. Bu kez ben onları takip ettim. Büyücü Fehmi beni koruması için görevlendirmişti onları. Koruma dediği buydu. Odanın birine girdiğimizde yanımdaki cinlerden biri süzülerek divanın altına girdi. Gözden kayboldu. O divanın altına eğildiğimde küpü gördüm. Büyücü Fehmi'nin söylediği gibi en önemlisi korkumu yönetmekti. Onları görmek dünyadaki en korkutucu şeydi. Divanın altına eğilirken bile korkudan ölmek üzereydim. Yaparsam kurtulacağım inancı ve korunduğumu bilmek biraz olsun korkumu hafifletti. Divanın altındaki küp normal bir küp değildi. Belli bir şekli yoktu. Ağzı siyah bir örtüyle kapatılmış, yine siyah bir iple bağlanmıştı. İpin artan kısmına onlarca düğüm atılmıştı. Titreyerek aldım küpü. Hızla dışarı çıkarken onlar etrafımdaydı. Yanımdaki heybetli cinler olmasa beni orada parçalayacakları kesindi. Saldırmaya korkuyorlardı. Dışarı çıktığım anda burnumdan oluk oluk kan akmaya başladı. Kulaklarımda çınlama vardı. Enseme şiddetli bir ağrı saplandı. Kanama durduğunda ağrı ve çınlama da bitti. Sümeyye annesini sorduğunda bir anda dona kaldım. Emine teyzeyi görememiştim. Emine teyzenin çığlıklarının kesildiğini bile fark etmedim. Annem ve Sümeyye de fark etmemişti bunu. Ellerim ve ayaklarım titrerken Emine teyzenin çığlığını duydum. Bizim ahırdan geliyordu ses. Ahırın kilitli kapısını açtığımızda Emine teyze pislik içinde yerde feryat eder haldeydi. Kilitli kapıdan nasıl içeri girdiğini anlamadık. Annem bana sen git oğlum, bir an önce emaneti teslim et dedi. Emine teyzenin durumu içler acısıydı ama kendindeydi. Kızım diye elini uzattı. Annem ve Sümeyye Emine teyzeyi yerden kaldırırken ben de yola koyuldum. Sık sık yaşadığım ürpermelerle beraber bir yandan sevindim. Hem kendimi hem de Emine teyzeyi kurtardım diye umut ettim. Oraya vardığımda büyücü küpü alıp beklememi söyledi. Uzun süre bekledim. Bu arada çevredeki evlerin perde aralarından bakanları da fark ettim. Büyücü Fehmi dışarı çıktı ve aynı küpü tekrar bana verdi. Dere kenarına bir yere gömmemi, sonrasında tekrar yanına gelmemi söyledi. İş uzuyordu. Tekrar korktum. Umutlarım tekrar tükendi. Uzun uğraşlar sonucu dereyi bulup çukuru kazdım. Küpü tam koyacakken kazdığım kuyudan kırmızı bir sıvı çıktı. Kokusundan ve kıvamından kan olduğu belliydi. Bunun olması normal miydi? Çukurun başında beklerken elimdeki küp bir anda kanla dolu olan çukura düştü. Düşmesi imkansızdı. Bir şey elimden itmişti. Dibe batarak gözden kayboldu küp.
Çukuru kapatmalı mıydım? Bunu düşündüm. Kafam karışmış bir şekilde ne yapacağımı bilmeden bekledim. Nasıl olduğunu anlamadım. Bir an çukura baktığımda ne kan vardı ne de küp. Kendiliğinden oluyordu bunlar. Büyücünün yanına gitmek için hareketlendiğimde bu kez kendi ellerimle kazdığım çukur yok oldu. Hızla oradan uzaklaşarak büyücünün yanına geldim. Kavanoz ve birkaç tane muska verdi. Kavanozun içinde çamur renginde sıvı vardı. Muskaları Emine teyzenin evinin kapı girişlerine koymamı, verdiği kavanozdaki sıvıyı da hem bizim hem de Emine teyzenin evinin etrafına dökmemi söyledi. Yetmez bu, daha fazla ver dediğimde fazla bile dedi. Emine teyzeye cinlerin neden musallat olduğunu sordum. Bütün bu yaşananlara rağmen beni en çok şaşırtan şey büyücünün cevabı oldu. Sümeyye'nin kocası, yani Emine kadının damadı büyü yaptırmış. Siz onu çalışmaya gitti sanıyorsunuz. Öyle değil. O sizden kaçtı. Bir daha dönmeyecek dedi. Sebebini sorduğumda ise Emine teyzeyi büyüyle öldürüp yaşadığı evi ve birkaç parça tarlayı almak için yaptığını söyledi. Duyduklarıma inanamadım. Son olarak neden kaçtığını sordum. Çünkü cinler ona da musallat oldu. Burada kalsaydı onun da Emine kadından farkı kalmayacaktı. Büyüyü yapan kişi bunları hesap etmeden yaptı. Onu koruma altına alması lazımdı ama yapmadı. Uzun sürmeyecek. Haberini alacaksınız. Şimdi bana söz verdiğin gibi diğer iki altını ver dedi. Köye gelip iki altın daha bulup tekrar büyücüye götürdüm. Büyücü Fehmi'nin söylediklerini yaptım. Büyücünün söylediği gibi kavanozdaki sıvı fazla bile geldi. Emine teyze eskisi gibi olmasa da kendini toparladı. Sümeyye'ye büyücünün söylediklerini anlattım. Kahroldu. Bir ay sonra Sümeyye'nin kocasının ölüm haberi geldi. Gittiği yerde kendini asmış. Sümeyye ise annesi Emine teyzeyle yaşamaya başladı. Yaşantıları eskisi gibi olmadı. Bu olaydan dokuz yıl sonra Emine teyze eceliyle vefat etti. Bense köyden ayrıldım. Sümeyye ise başkasıyla evlendi. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.